Kanal D ekranlarının sevilen yarışma programı Gelinim Mutfakta yirmi yedi Mart iki bin yirmi yeni bölümü ile bugün bir kez daha izleyicilerle buluşuyor. Haftanın finali bölümü ile ekranlara gelen yarışma programında haftanın birincisi ve bilezik ödülünün sahibi merakla bekleniyor. Peki Gelinim Mutfakta yirmi yedi Mart iki bin yirmi kim kazandı, bilezikleri kim aldı? Fatih Ürek'in sunumu ile kanal ekranlarında yayınlanan ve izleyicileri ekran başına kilitlemeyi başaran yarışma programı Gelinim Mutfakta bir haftayı daha bitirdi. Gündüz kuşağında en çok izlenen programlar arasında yer alan ve izleyicileri ekran başına kilitlemeyi başaran yarışma programında bugün haftanın birincisi belli olacak ve kazanan yarışmacı bilezik ödülünün de sahibi olacak. Peki Gelinim Mutfakta yirmi yedi Mart haftanın finalinde kim kazandı? Çekişmeli ve iddialı bir hafta geride kaldı. Gelinim Mutfakta yarışmasında çekişmeli ve oldukça iddialı bir hafta geride kaldı. En iyilerin yarıştığı yarışma programında bu hafta yine tartışmalar, rekabet, kayınvalideler arasındaki polemikler bitmek bilmedi. Gergin geçen bu haftanın sonunda bir yarışmacı bugün bileziği ödülünü kazanacak, bir yarışmacı ise yarışmaya veda edecek. Gelinim Mutfakta yirmi yedi Mart iki bin yirmi kim elendi sorusunun yanıtı belli oldu. Bu hafta en düşük puanları alarak veda eden yarışmacılar Hatice ve kayınvalidesi Hüsniye Hanım oldu. Gelinim Mutfakta yirmi yedi Mart iki bin yirmi kim kazandı sorusunun yanıtı açıklandı. Bu hafta en yüksek puanı alan Ezgi haftanın birincisi ve beş bilezik ödülünün de sahibi oldu.